Merhabalar, şimdi geldik müşteri yorumlarına. Gelin tek derste bunu yapmayı deneyelim. Şimdi hepsini kapattım. <clears throat> Öncelikle bir controller'a, hatta önce bir DTO'ya ihtiyacımız var. DTO tarafında şöyle testimonial DTO, sadece result'ı var bunun. Bir de buna iki tane şey ekleyelim. Hatta üç tane. Create testimonial DTO. Ardından hatta şunu da kopyalayabilirim, testimonial DTO ifadesini. Sonrasında yeni bir class, ismi update testimonial DTO. Ve son olarak bir class daha, get testimonial by ID DTO. Güzel. Bunlar hazır. Şimdi result testimonial DTO'ya geldim. Bunları kopyalıyorum. Bunları arkadaşlar şöyle şuraya verdim. Bu bir. Daha sonra update'e yapıştırdım. Bu iki. Sonrasında create'e yapıştırdım. Yalnız create'te ID olmayacak. Bu üç. Bunları hazırlamış olduk. Şimdi controller tarafına gidelim. Yeni bir tane controller oluşturalım şöyle. Admin tarafı için yine olacak tabii ki bu. Yani admin işlem yapacak burada. Testimonial DTO. Testimonial, pardon, testimonial controller olacak. Şimdi testimonial controller tarafına şöyle kategori controller'a geldim. Kategori controller'ın içindeki şu alanı, bu kısmı olduğu gibi kopyaladım. Kopyaladığım bu değeri geldim. Şöyle yapıştırdım. Şimdi Ctrl F diyorum. Sen kategori gördüğün yerleri testimonial olarak değiştir. Testimonial. Geldim burada replace all dedim. Şimdi hepsi değişti. Sonrasında Ctrl F, categories gördüğün yerleri de testimonials olarak değiştir. Bu da hazır gibi. Bir bakalım testimonial list. Testimonials, get testimonial ve testimonials. Güzel. Update'den view oluşturalım. Razor view dedim. Ardından ekle butonuna tıkladım. Bakın süre gittikçe hızlandı. Yani burada çok daha hızlı bir şekilde aksiyon alabiliyoruz artık. Bekliyorum gelmesini. Gelsin bu kısım. Açılsın bakalım. Bekliyorum açılmasını. Şimdi burası geldi. Kapattım. Ardından Create Testimonial'a tıkladım. Geldim Razor View'i seçtim ve sonrasında ekle butonuna tıkladım. Bekliyorum eklenmesini. Burası da eklendi. Ve son olarak Testimonial List'e gidelim. Sağ tuş, Add View, Razor View dedim. Ekle butonuna tıkladım. Şimdi burada baktığımız zaman gayet güzel fotoğraflarla beraber dinamik bir şekilde geliyor ve 4 tane de testimonial'ımız, yani 4 tane yorumlarımız var, yorumumuz var. Müşterilerimiz bizim için ne dediler kısmı. Şimdi şuraya bir testimonial alanı ekleyeceğiz. Bu arada biz şunu kapatalım. Şöyle icon feather'ı da açalım buradan. Testimonial için mesela şunu kullanabiliriz.
Aperture diye bir şey. Bir değer. Bunun normalde anlamı neymiş? Türkçe'ye çevir diyelim. Açıklık anlamına geliyormuş. Daha önce duymamıştım. Şimdi burası da geldi. Hadi gelin beraber düzenleyelim. Testimonial list'ten şöyle bir kategori sayfasına gidelim arkadaşlar. Views'te kategoriye geliyorum. Kategori liste geldim. Ctrl A, Ctrl C. Geldim buraya. Şuraya yapıştırdım. Şimdi düzenlememizi yapalım. Count'u kestim. Şöyle şuraya bir dakika. Şuraya yapıştırdım. Ardından şurası result testimonial DTO olacak. Kestim. Buraya ekledim. Sonrasında şurayı da kaldırıyorum. Şimdi burası müşteri yorumları listesi. Müşteri yorumları listesi. Şey diyelim, müşteri adı, müşteri adı, müşteri bilgisi gelecek. Ondan sonra yorum da gelsin mi? Bence gelebilir. Title da gelebilir. Şey diyelim, müşteri adı, müşteri ünvan ve müşteri yorumu sil ve güncelle olsun. Gayet güzel. Şimdi burada şöyle Ctrl F yapalım. Sen diyeceğim kategori gördüğün yerleri testimonial olarak değiştir. Replace all dedim. Gayet güzel. Şimdi burası name surname gelecek. Ctrl D dedim. Burada title gelecek. Ctrl D dedim. Burada comment gelecek. Güzel. Şimdi burada ID gelecek. Testimonial ID. Yine testimonial ID. Burası sil güncelle yeni yorum girişi olsun. Gayet güzel. Müşteri yorumları listesi hazır. Şimdi aynısını şöyle create testimonial için bu kez hızlı bir şekilde yapalım. Create kategoriye geldim. Şurayı kopyaladım. Ardından model create testimonial DTO. Sonrasında şuraya yapıştırdım. Burada bir dakika, CTRL Z diyelim. Şunu silelim. Şöyle üstüne yapıştıralım. Yeni müşteri yorumu ekleme sayfası. Şimdi burada müşteri adı, müşteri adı soyadı diye müşteri adı soyadı. Adını ve soyadını bir bütün olarak, yani name surname olarak alıyorduk. Güzel. Geldim şu üçlüyü kopyaladım, yapıştırdım, yapıştırdım. Müşteri ünvan diyelim. Müşteri ünvan. Ünvan kısmına title yazalım. Sonra müşteri yorumu diyelim. Müşteri yorumu. Yani bir text area kullanmaya çok gerek var mı? Bence çok gerek yok. Çünkü çok uzun bir yorum yazılmıyor. O yüzden input kullanıp comment'i de buraya gönderebiliriz. Ha, bir de çok önemli bir detay var. Ctrl V'de müşteri görsel diyelim. Müşteri görsel URL diyelim. Görsel URL. URL içinde image URL gelsin. Yorumu oluştur olsun. Yorum oluştur kısmı hazır. Ctrl A, Ctrl C. Şimdi bunun aynısını Update Testimonial için test edelim beraber. Yapıştırdım. Şu kısmı sildim. Burası Get Testimonial by ID DTO kestim. Şöyle yukarıya getirdim. Müşteri yorumu güncelleme sayfası olsun. Güncelleme sayfası. Yorumu güncelle. Yorumu güncellemek için success diyelim. Ardından input Input type eşittir hidden olacak şekilde asp-for eşittir. Buraya da ID gelsin. Bu şekilde getiriyor olacağız. Şimdi şöyle uygulamada sidebar'a geldim. Bir dakika. Sidebar'a gidemedik. Şöyle sidebar'a geldim. Şimdi geldik. Şimdi burada şöyle yapalım. Ctrl D diyelim. Burası Ctrl D dediğimiz yerin ismi müşteri yorumları olsun. Müşteri yorumları. Müşteri yorumları için de şu ikonu kullanacağım. Neydi o? Aperture yazan. Aperture diye muhtemelen telaffuz ediliyor. Bu şekilde testimonial list'ten uygulamayı ayağa kaldıralım ama orada link vermedik. Bir dakika, onun linkini de verelim. Şöyle yapalım. Visual Studio'ya geri döndüm bir saniye. Ona bir de link verelim. Sen diyeceğim burada testimonial slash testimonial liste gideceksin. Şimdi tekrar çalıştıralım. Yeniden Ctrl Shift W dedim. Uygulamayı ayağa kaldırın. Burada mesela tema bütünlüğü bozulmaz. Yani 4 tane olması gerekmiyor. Daha fazla yorum da eklenebilir. Gördüğünüz gibi burası geldi. Şunu şöyle bu tarafa çekelim. Şimdi burada bakın hakkımızda ve müşteri yorumları çalışıyor. Yeni yorum girişi test olsun, A olsun, B olsun, C olsun. Yorum oluştur dedim. Geldi. Uygulamayı burada yeniliyorum. Bakın şimdi 5 tane yorum var artık. 5. yorum gördüğünüz gibi test A, B olarak geldi. Güncelle dedim. Test yerine şöyle sonuna T koyalım. Burayı da uzattım. Yorumu güncelle dedim. Sayfayı yeniliyorum. Bakın burası çalışıyor. 5 numaralı yorumu görebilirsiniz burada. Ve son olarak sil butonuna tıkladım ve burası gayet güzel, istediğimiz gibi çalışıyor. Dashboard'umuz yok henüz. Onu yapacağız. Kategorilerimiz, ürünlerimiz, öne çıkan alan, ardından hakkımızda alanı. Burası iki tane hakkımızda var. Neden? Ha, why choose you mu olacaktı orası? Bir dakika. Ben onu sildim mi yanlışlıkla ya? Şurası neden Yumi olacaktı? Doğru, yanlışlıkla sildim sanırım. Why choose Yumi slash why choose Yumi list diyelim şöyle. Why choose Yumi list. Orada da ikon olarak ne kullanalım? Daha önce bir şey kullanmıştık ama hatırlayamadım ya orada. Hakkımızda kısmından sonra sanırım. Yanlışlıkla az önce sildim galiba orayı. Why choose Yumi'de ha, GitHub kullanmıştık. Tam kedi sembolü vardı. GitHub. GitHub'ı almış olduk. Şimdi tekrar çalıştıralım. Ctrl Shift W dedim. Şimdi bakın proje çok daha elle tutulur, ele gelir bir formata bürünmüş oldu. Böylece gayet güzel çalışıyor. Neden Yumi alanında? Ha, şurada bir E harfi eksik. Bir bakalım şöyle. Why choose Yumi slash why choose Yumi list. Tamam, şimdi gelecek. Şimdi tekrar çalıştıralım. Aslında bu projede bir de 404 sayfası eklememiz gerekiyor. Biraz benzer işlemleri yaptığımızın farkındayım. Değişecek onlar yani bilginiz olsun. Çok az kaldı. Çok az bir süre sonra ardından bütünle değişecek.
Çok güzel içerikler gelecek. Yapay zeka entegrasyonları gelecek bu projeye. Şimdi bu da tamam. Şimdi burada şu kısım kaldı. Bu galeri alanını yapacağız. Profesyonel şeflerimiz alanını yapacağız. Yani 3-4 dersimiz kaldı bununla ilgili. Biraz yine benzer işlemleri yapacağız. Sonrasında bitecek. Ardından ona göre ilerleyeceğiz. Bir sonraki derste görüşelim.